Şöyle geçeceğiz.
Şöyle geçelim.
Pardon.
Yaklaşık 330 bin metrekarelik bir havaalanına sahip. Şu anda bulunduğumuz yer buradaki B bloktan giriş. Burası core blok dediğimiz A blok. A bloğun içerisinde idari katlar, ameliyathaneler ve yoğun bakım mevcut. Burada kadın doğum, çocuk polikliniği, doğumhanelerimiz bu B blok içerisinde. Arkadaki bloklarda da cerrahi branşlar, ortopedi, genel cerrahi. Arkada da dahili branşlar, onkoloji başta olmak üzere dahili branşlar var. E ve F bloklarımızda yüksek güvenli ve adli psikiyatri içeride. Bu şekilde bir hastanemiz var.
Teknik alanlar nerede?
Teknik alanlarda yine A bloğun altında yer almakta.
Kaç otopark araç?
Yaklaşık 2500 otopark, bir kapalı otoparkımız var. 600 araçlı açık otopark.
Ahmet aradı da.
Otoparkımız yok.
Yeterli.
Tabii ki. Geriatri atölyesi kapsamında öncelikle geriatri polikliniğine gelen hastalarımızın biz detaylı tahlil, tetkiklerini yaptıktan sonra detaylı değerlendirmelerden geçiriyoruz. Bunun sonucunda hastalarımızın neye ihtiyacı var? İnkontinansı mı var? Unutkanlığı mı var? Beslenme bozukluğu mu var? Ya da hiçbir şey olmasa dahi hastamız diyor ki ben aktif yaşlanmak istiyorum, sağlıklı yaşlanmak istiyorum. Bu konuda ne yapabilirim? Biz o zaman hastalarımızı geriatri atölyelerine dahil ediyoruz. Ve bu kapsamda burada ihtiyaçlarına yönelik Eğitimler düzenliyoruz. Bunların içinde fiziksel egzersizler, bilişsel egzersizler, onların hayatlarını kolaylaştıracak eğitimler, demans hastaya yaklaşım, ev içi kazalarını önleme gibi gibi çok detaylı eğitimlerimiz var. Burada hastalarımız geliyor.
Sadece hastalar değil o zaman.
Hasta yakınlarının içinde.
Yani yaşlı olup hasta olmayanlar da O zaman hasta mı desek, danışan mı desek?
Tabii ki, tabii ki. Yani biz yaşlılarımız, çınarlarımız demeyi tercih ediyoruz. Biz aslında dediğiniz gibi sadece hasta olanları değil, hasta olmak istemeyen ya da hastaların yakınları da, sadece hastalar değil, onların yakınlarının da desteğe ihtiyacı olabiliyor çünkü. Bu hususta eğitimler veriyoruz. Burada egzersizler, eğitimler düzenliyoruz. Ve bizim en büyük avantajımız da İl Sağlık Müdürlüğü'nün araçlarını kullanıyor olmamız. Nakil hizmetiyle hastalarımız evlerine bırakılıyorlar. Bu da eğitime katılımda büyük oranda artı sağlıyor.
Kaç haftalık mı, aylık mı?
Eğitimlerimiz şöyle değişkenlik gösteriyor hastaların ihtiyaçlarına yönelik. 4 hafta süren sağlıklı yaşamla eğitimimiz de var. 2 hafta süren demans eğitimimiz de var. Bu dediğim gibi eğitim grubuna göre şekil alıyor. Biz 4 hafta ve 2 hafta şeklinde planlıyoruz ve hastalarımız bu şekilde geliyorlar.
Hangi eğitim programını kaç kişi alıyor?
Sağlıklı yaşamla grubu 10 kişi şeklinde oluyor. Bunları o şekilde planlıyoruz. Çünkü sosyallik de onlar için çok önemli. 10 kişi olduklarında birlikte yaşıtlarıyla sosyalleşmeleri de çok katkı sağlıyor gelişimlerine. Demans grubunu daha bireysel de çalıştığımız için 4 ya da 5 kişi şeklinde planlıyoruz.
Aynı anda o zaman toplam maksimum 15 kişi olabilir.
Doğrudur.
Peki, görebilir miyiz?
Tabii ki buyurunuz.
Tamam.
Evet.
Sporla
Tabii. Tabii. Özellikle ev içi kazalarını önlemek için kas güçlendirme, denge ve koruma yönelik fiziksel egzersizler fizyoterapistin eşliğinde burada planlanıyor ve yapılıyor.
Yok, ona geçeceğiz. Yavaş kapatıyorum. Aynı anda yapalım. Aynı anda.
Çeşitli araç gereçler, ağırlıklar, tarabantılar ya da fizyoterapistlerin grubun enerjisine, durumuna uygun olarak
Eller
Hı hı.
yerde, ayakta böyle etkinlikler yapılıyor.
Denge için ne yapıyoruz? Nasıl bir uygulama
Denge için burada egzersizler veriliyor hocam. Bunlar aslında eğitim gibi planlanıyor ki evde de biz hastalarımızın devam etmesini istiyoruz.
Hı hı.
Bir sonraki haftada soruyoruz. Geçen hafta aldığınız eğitimleri ne kadar yaptınız? Bu size fayda etti mi?
Hı hı.
Ağrılarınıza bir etkisi oldu mu gibi geri dönüşlere de önem veriyoruz.
Peki bu eğitimi 2 haftalık şey oldu.
4 hafta.
Sonra 4 hafta sonra tekrar bir şeyler sorma imkanımız oluyor mu? İşte bir ay sonra, bir yıl sonra, birkaç ay sonra ne yapıyor, Yapılıyor diye.
Hocam şöyle, zaten geriatri polikliniğimiz takipli hastalarımız olduğu için geriatri hekimimiz 6 aylık periyotlarda hastalarımızı görmek istiyor. Bu noktada detaylı değerlendirmelerle gelişimlerini de gözlemleme fırsatımız oluyor. Ve şu da var, mesela hastamız geldi, tekrar katılım sağlamak istiyor. 3 ay sonra bir grupta boşluk oluştu. Ben grupları oluşturdum, grupta bir kişi eksik kaldı. Ben o kişiyi yine dahil edebiliyorum. Tekrardan da gruplara dahil olup eğitimleri alabiliyorlar.
Şu ana kadar kaç kişi eğitim aldı?
Hocam 293 bin kişi eğitim aldı. Bunlardan 595, 585 affedersiniz, 600 kişiye yakında eğitim düzenlendi. Çünkü bizim hastalarımız tek sefer geldi eğitim aldı gitti şeklinde yapmıyoruz dediğim gibi.
Hı
Tekrarlı eğitimler olduğu için kişi sayımız 293.
hı. Müracaat bekleyen programı yürütebilme şansı var mı? Altyapı olumsuz eğitimi.
Şöyle, aynı anda iki eğitim programı yürütmüyoruz.
Hı hı.
Eğitim programlarını ayrı ayrı organize etmek istiyoruz. Çünkü buraya gelen personellerimizin diğer birimlerde de görevleri olduğu için mesela geliyor fizyoterapistimiz bu eğitimi veriyor. Ardından ergoterapist, gerontolog, psikolog eğitimleri düzenlendiği için biz aynı anda grup almıyoruz hocam genelde.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Daha koordine edilmesini sağlamak için.
Sağ olun. Kullanıyor mu yoksa spor?
Spor
Hı hı.
Orada zaten eğitim yapıyoruz. Yine yaşlı hastalarda özellikle rehabilitasyon
Hı hı. Hı.
düzenlenmesi ve progresif ihtiyaç varsa cerrahi rehabilitasyonu
Hı. Şimdi ben bu konuda oldukça yatırım ve çalışma yapmış biriyim. EYOF organizasyonları vardı Trabzon'da. O zaman Sporcu Sağlığı Merkezi o konu adı altında bütün bu cihazları, şimdi Trabzon'a baksanız hepsi var. Denge, hepsi var. Ve gerçekten hepsi istifade ediliyor. Özellikle sporcu için. Antrenör edilmeden önceki süreçte, değil mi?
Yani postoperatif
Evet. Hangi adalenin ne kadar eğitilmesi gerekiyor? Ve o süreçte
Aynı zamanda eksiği gördük biz, arkada bir eksikliği var. Rehabilitasyonumuzu da dahil edip burada o eksikliği program yazarak alabiliyoruz.
Aslında tek bir alete kendinizi indirgemiş durumdasınız.
Antrenör
Bunun diğer komplikasyonlu süreçlerini de yürütmemiz de gerekiyor gibi geliyor bana.
Evet.
Var mı o anlamda bir talebiniz?
Şu an için hani artırmayı düşünüyoruz. Ama bunu birazcık hasta popülasyonunu arttırdıktan sonra yine talep edeceğiz.
Hı hı. Bence yapın. Çünkü burada mekan da uygun. Belki kapatılarak yapılabilir bir mekan da var. Ve bu saha önemli bir saha. Doğru Sporcu yetiştirebilmemiz için sizin bu aşamada emeğinize ihtiyaç var. İnşallah biz de katkı sağlarız inşallah. Teşekkür ederiz.
Hasta yakınlarına demans nasıl bir hastalık, bununla nasıl baş edebiliriz ya da demanslı hastamızla nasıl konuşmalıyız, nasıl davranmalıyız, onlarla evde neler yapmalıyız?
Geriatri uzmanından sonraki aşama değil mi?
Tabii tabii, tabii tabii. Nörolojiden ya da geriatriden tabii ki tabii kesinlikle.
Danışan yönlendiren değil. Hı hı. Hı hı.
Demans tanısı almış ya da hafif bilişsel bozukluk tanısı almış bütün hasta ve hasta yakınlarımıza demansın KDC'sini öğretip nasıl yaklaşmaları, nasıl davranmaları, neler yapmaları gerektiğini eğitimleri veriyoruz.
Evet. Çok da damgalamayalım vatandaşlarımızı. Çok da yormayalım. Peki var mı isteğiniz bizlerden?
Sayın Müdürüm, teşekkür ederim. Çalışmalarınızı biraz daha zaman olarak nasıl arttırabilirsiniz?
25 saate çıkarak 26 saate çıkarak
Yok, bizim için 2 saat, 3 saat olsa daha iyi.
sizin buradaki şeyinizle alakalı.
Tabii bu bölgede, evet.
Arkadaşlar şimdi almıştır kayda.
Teşekkür ederim.
Gereken süreçleri yöneltirler.
Teşekkür ederim.
Memnun kalıyor musunuz?
Tabii efendim, ne demek yani? Nasıl öderiz hakkınızı bilemiyorum.
Estağfurullah. Biz size hakkımızı ödemeye çalışıyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Kolay gelsin.
Saygılar.
Siz psikolog mu?
Burada da bu şekilde. Ben gerontoloğum hocam.
Siz misiniz? Tamam.
Evet, benim. <laughs> Evet.
Çok genç maşallah.
Evet.
Evet. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim hocam.
Tek miyiz?
Hocam biz iki kişi çalışıyoruz. Geriatri uzmanımız var Alev Hanım. Ben gerontoloğum, yani psikiyatri psikolog gibi çalışıyoruz aslında. Benim bir meslektaşımla birlikte çalışıyorum.
Hı hı.
Onlar şu an izindeler. Bu şekilde yürütüyoruz. Ben özellikle buranın koordinasyonunu sağlıyorum.
Evet. Çok güzel. İyi de yapıyorsunuz. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Eskişehir'in bu güzel, nazik misafirperverliği için herkese teşekkür ediyorum. Şirin ilimizde çok güzel bir hizmet veren şehir hastanemizin ziyaretinde bulunuyoruz. Aynı zamanda burada bölgedeki 7 ilimizi, Eskişehir'le birlikte 7 ilimizi de toplayarak yapacağımız bölgesel toplantılarımızın da üçüncüsünü gerçekleştirmiş olacağız. Amacımız sağlık anlamında halkımızın ihtiyaçlarını hem yerinde tespit etmek, hem yapılması gereken konular arkadaşlarımızla birlikte istişare ederek en güzel sonuçları ve yarın için daha kaliteli, daha standartları yüksek hizmetleri planlayabilmek. Bu amaç doğrultusunda da hem sahada olsun, hem Ankara'da bakanlığımızda olsun, Sayın Bakanımızın önderliğinde hizmetlerimizi mesai mefhumu gözetmeksizin yürütmeye gayret ediyoruz. Burada gördüğümüz şekliyle de vatandaşımızın memnuniyeti bizi de oldukça mutlu ediyor. İnşallah biz de katkı sağlayabiliyor ve bu memnuniyeti daha yukarılara çekebiliyorsak ne mutlu bize. Ben bu anlamda hem hastane yönetimimize hem il yönetimimize teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah eksikleri olduğu takdirde de biz de yanlarında olarak hizmetleri yukarıya çekme gayreti içerisinde olduğumuzu kendilerine de göstermiş olacağız.
Ben tekrar sizlere de teşekkür ediyorum. Buraya kadar yoruldunuz, geldiniz. Bizim elçimiz olacağınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Müdürüm, hastanelerde hijyen ve temizlik süreçlerinin daha etkin yürütebilmesi amacıyla hayata geçirilen QR kod temizlik uygulaması ile ilgili olarak bu sistemin hastane personeli ve vatandaşlar açısından hangi avantajları sağlayacağını ve uygulamanın ülke genelinde yaygınlaştırılmasıyla birlikte hangi somut sonuçlardan elde edileceğini hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, öncelikle QR kod bizim teknolojiden istifade etme yöntemimiz. Birçok alanda da bunu kullanmaya gayret ediyoruz. Elimizden geldiğince de yaygınlaştıracağız. Daha birçok projemizde bunu kullanma gayreti içerisinde olacağız. Temizlikte olan karekod uygulamamızda da özellikle hem asansörlerde olsun hem tuvalet alanlarında olsun vatandaşımızın bizimki her bir saatte bir yaptığımız temizlikten sonraki süreçlerde kirli görülmesi durumunda vatandaşımızın direkt uyaran olarak rol üstlenmesini, görevi üzerine almasını ve hemen 5 dakika içerisinde tekrar temizlik yapılmasını sağlayan ve ona amaç edinen bir uygulama. Bu amaç doğrultusunda da biz zaten burada da başhekimimizle biraz önce görüşmelerimizde kendi de ifade ettiler. Gerçekten olumlu yansımaları var ama Türkiye genelinde de aynı şekilde. Belki bu hastane o anlamda standart yüksek bir hastane ama standardı biraz daha, uygulaması biraz daha az olan illerde çok daha yüksek oranda başarılı olduklarını da görüyoruz. Tamamen amacımız vatandaşın da konunun içerisine girerek personelimizle birlikte daha temiz, daha hijyenik alanları ortaya çıkarabilmek. Ve inşallah yaygınlaştıkça, daha da oturdukça bunun sonuçlarını çok daha iyi göreceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Efendim, iki ilde pilot uygulamanız vardı. Üniversite hastaneleriyle ilgili, randevu sistemiyle ilgili.
Evet.
Bundaki başarı oranı şu anda nedir? Genişleyecek mi? Buradaki durum nedir?
Henüz pilot uygulama iki ilimizde yaptık. Yozgat Bozok Üniversitesi ve Denizli Pamukkale Üniversitesi. Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda kurgularını oluşturduk. Dün itibariyle ilk verileri oluştu. Onun henüz tam sonuçlarını ortaya koyabilme şansımız yok ama vatandaşımız aile hekimi üzerinden o sistemden istifade ederek fakülte hastanelerindeki uzmanlarımızla da hocalarımızla da MHRS üzerinden buluşma imkanı bulacak ki dün gördüğümüz itibariyle de buluşmaya başlamış. İnşallah o verileri sizlerle de zamanı gelince tekrar paylaşacağız. Sağ olun.